Tarihte bugün. Acaba neler olmuş? Gelin hep beraber bir göz atalım. on bir Mart bin dokuz yüz kırk yedi Türkiye Dünya Bankası ve Uluslararası Para Fonu'na yani I M F'e katıldı. bin dokuz yüz kırk dokuz İsrail ve Ürdün Rodos'ta ateşkes antlaşması imzaladı. bin dokuz yüz yetmiş Saddam Hüseyin ve Mustafa Barzani arasında yapılan anlaşma üzerine Irak, Kürdistan Özerk Bölgesi kuruldu. bin dokuz yüz yetmiş altı Eski A B D Başkanı Richard Nixon, Şili'deki seçimler sırasında Salvador Allende'nin seçilmesini önlemek için C I A'ya emir verdiğini itiraf etti. bin dokuz yüz seksen bir Şili Cumhuriyeti'nin başkanlık olan ve Salvador Allende öldürüldüğü konut olan Palacio de la Moneda'nın restorasyonunu tamamladı. bin dokuz yüz seksen beş Konstantin Çernenko'nun ölümünün ardından Mihail Gorbaçov Sovyetler Birliği Komünist Partisi Genel Sekreterliğine getirildi. bin dokuz yüz doksan Litvanya Sovyetler Birliği'nden ayrılarak bağımsızlığını ilan etti. iki bin üç Uluslararası Ceza Mahkemesi görevine başladı. iki bin dört Madrid'de tren istasyonlarına yapılan bombalı saldırıda yüz doksan bir kişi öldü. iki bin beş Madrid saldırısında ölenlerin anısına Ölmüşlerin Ormanı anıtı açıldı.